Dostlar merhaba, hoş geldiniz. 2026'da hoş geldi. 2026'ya giriyoruz. Her ay sizlerle tarot paylaşıyorum, tarot videoları çekiyorum. 2026'ya girerken burçları neler bekliyor? Tek tek hepsini bakacağım. Hepsini ayrı ayrı video olarak yükleyeceğim. Koç burcuyla başlıyoruz. Astrolojinin ilk burcu. Koç burcunu 2026'da neler bekliyor? Dostlar. Dostlar, Koç burcu 2026 Koç burcu için fırsatlarla dolu olacak. Daha bir öze dönüş olacak Koç burcunda. Maneviyatlarına önem verecekler ya da maneviyatları yükselecek. Koç burcuna bir uyarısı var yılın ilk aylarında. Birden fazla konu gündemlerinde olabilir işle ilgili veya ekonomiyle ilgili veya maddi şeylerle ilgili. Bunlar da dikkatsizlik, başarısızlığa neden olur. Açgözlülük de maddi kayıplara sebep olur diyor. O yüzden yılın ilk aylarında Koç burcu kendini savunmada tutsun diyor. Yıllardır bir yorgunluk da var. Yılların getirdiği bir yorgunluk da var Koç burcunda. Birkaç yıldır hepimiz için kötü günler geçiyor ama bunlar geride kalıyor. Bu hareketsizlik, tükenmişlik, inzivaya çekilmişlik geride kalıyor. Bu yaşanmışlıklardan dolayı Koç burcu biraz ümitsiz, melankolik takılıyor. Kaygı ve korkuları var dostlar. Ama bu korkular boşa. 2026 Koç burcuna çok iyi gelecek. Yeni umut ışıkları, yeni fırsatlar ve bu bekledikleri güzel haberleri 2026'da alacaklar. Risk ve uyarı ne diyor? Kavga ve anlaşmazlıklardan ve sahte ilişkilerden uzak durun diyor. Çevrenizdeki sahte kişileri Koç burcu 2026'da fark edecek ve onlarla arasına mesafe koyacak. 2026 Koç burcu için bir temizlenme yılı olacak. 2026'ya Koç burcu korku ve endişelerle, karamsarlıklarla giriyor. Gelecek beklentisi olumsuz gibi ama korkunun ecele faydası yok arkadaşlar. Koç burcuna güzel değişimler var. Ani değişimler var. Bu değişimlere direnmemek, doğru karar vermek, iyi Nasıl bir söz vardı? 3 düşünüp 2 yapma, 3 düşünüp 1 yapma, öyle bir söz vardı. İyice ölçüp tartması gerekiyor. Böyle bu şekilde yaparsa 2026'nın sonuna doğru Koç burcunu güzel yenilikler, güzel fırsatlar bekliyor arkadaşlar. 2026'nın sonuna doğru. Yeni görevler, çabaların karşılığını alma, motivasyonun yerine gelmesi, aşk hayatında canlılık, yeni bir yön çizmek. Koç burcu yeni bir döneme giriyor. Zaten Satürn'ün de etkisiydi, zorlanıyordu. Koç burcunu güzel günler bekliyor 2026'da. 2026 sonuna doğru. 2026'ya girerken bir öngörüsüzlük, bir belirsizlik, bir bilememe olacak ama 2026 Koç burcu için çok güzel bir final olacak, çok güzel kapanışlar olacak dostlar. 2026 herkese hayırlı uğurlu olsun. Desteklerinizi bekliyorum lütfen. Beğenmeyi, yorum yapmayı, etkileşim göstermeyi unutmayalım. Takip edelim, paylaşalım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.